Arkadaşlar hepinize merhaba. Pedal tepkisini maksimuma çıkaran Race modunu nasıl aktif edersiniz onu anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Race modu nedir? Kısaca bundan bahsedelim. Race modu iki bin on sekizde gelen ilk jenerasyon Megane dört R S'in iki yüz seksen beygirlik olanda konulmuş olan bir moddu. Bu modun özelliği E S P'yi tamamıyla kapatıyor. Bütün sürüş yardımlarını devre dışı bırakıyor. A B S hariç. A B S her daim devrede. Bunlarla beraber pedal tepkisini, motor performansını en yukarı seviyeye çıkaran bir sürüş modu. Bu R S ile beraber geldiğini söylemiştim. Ve bu aracın R-Link sürümü üç nokta üç versiyon olarak e, gelmişti. Bu üç nokta üçte bu yazılım maalesef yoktu. R-Link güncellemesini versiyon yedi yaptıktan sonra bu e, Race modunu aktif etme şansımız oluştu. Race modunu aktif ettiğimizde E S P'nin tamamen kapatılma, kapatılabilme opsiyonu geldi. E, pedal tepkisini maksimum seviyeye çıkarma fonksiyonu geldi. E, motor performansını maksimum seviyeye çıkarma e, versiyonu geldi. Fakat kaybettiğimiz bir şey var. Eco modunu tamamıyla kaybettik. Ya bunun bir önemi yok benim için. Şu yüzden önemi yok. Eco moduyla Comfort modu tamamıyla birbirinin aynısı. Eco modunu kaybetmem tamamıyla birbirinin aynısı dedim ama tek bir fark var. Eğer masajlı koltuğumuz olmuş olsaydı Comfort'ta onlar çalışıyordu. Onun dışında hiçbir farkı yok. Ben e, Eco olarak Comfort modunu kullanmayı tercih ediyorum. Eco'nun yerine de Race modunu ekledim. Race modu daha önceden belirttiğim gibi bütün sürüş yardımlarını kapattığını söyledim.
Ee, ve bu yüzden Renault'un bu modu açtığımızda ya da R S monitörün içerisinde pist kullanımına uygun olan versiyondur. Yol kullanımında tercih etmeyin şeklinde uyarılarını gördüm. Bu modda ne yapıyor? Bu modda araç inanılmaz derecede patinaj çekiyor. Farklı bir e, karakteristiğe bürünüyor. Sanki yüz otuz beygirlik bir araç gibi değil de yüz altmış beygir bütün e, elektronik yardımları devre dışı bırakılmış bir yüz altı G T I, iki yüz beş G T I kullan-, iki yüz altı G T I kullanır gibi bir hale bürünüyor. A B S'miz yine var. A B S'den kurtuluş yok. Ama race modunda bu davranışları sergiliyor. Ben bunu ne durumlarda kullanıyorum? Birkaç defa test, test etmek için kullandım. Arada bir kullanıyorum. O kadar çok sık tercih ettiğim modlardan bir tanesi değil. Bu modla beraber aktif olmasaydı eğer ben pedal tepki cihazlarından almayı düşünüyordum. Ama şu an ihtiyacım kaldığını düşünmüyorum. Şimdi ben detaylar paylaşacağım ama size tek bir, sizden tek bir ricam var. Bu modu aktif ettiğinizde E S P'nin devre dışı olduğunu unutmayın. Bütün sürüş yardımlarının devre dışı olduğunu unutmayın. Sadece A B S'niz var. Bununla ilgili kaza yapma durumunuzda ben kesinlikle sorumlu kabul etmiyorum. Size aittir bu konu. Sizin de çok fazla trafikte kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bununla ilgili videonun sonunda D T T for All'larını paylaşacağım. Ee, sormak istediklerinizi yorum olarak mutlaka yazın. Çünkü bazı şeyler havada kalmasın. Tekrar söyleyeyim. Versiyon yedi minimum şartı, R-Link olması ana şartı. Bunlar olduktan sonra anca Race modunu aktif edebiliyorsunuz. Race modunu bu kapalı alanda bir kez test edeceğim. Nasıl davrandığını hep beraber göreceğiz. Bütün sürüş modlarıyla beraber kıyaslamasını da göstereceğim. Hadi devam edelim. Sıkıntı yok. Şimdi bastığım anda sport modu geliyor. Bastığım anda nötrale geçiyor. İkisi arasında e, geçiş yapıyor. Otomatik el freni tertibatını eklemediğimiz için bu tuşun ikili modu çalıştırmasını sağladık. Normalde bu tuşa bastığım zaman bu ikisi arasında burada bulunan e, multisense tuşuna bastığımda e, sportla perso arasında geçiş yapar. Buna bastığımızda konforta gelecek şekilde ayarlayacağım ya da race'e gelecek şekilde ayarlayacağım. E, o projeyi yaptığımızda görürsünüz. Şu an araç normal modda. Normal modda olunca benim seçtiğim gösterge e, stili bu. Işık rengimiz sarı. Bunlar şu an videoda çok iyi görünmeyebilir. Sıkıntı yok. Ee, şimdi aracı döndüreceğim. Spo burada nasıl çalıştığını bir kısaca bir gösterelim. Şimdi R S monitörü de açacağım.
Gördüğünüz üzere normalde bu şekilde hareket ediyor. Şimdi aynı şekilde geri döneceğim. Normal değil de konfort kullanacağım. Bir kere kickdown yaptırdığımız anda bütün modlar aynı şekilde çalışıyor. Mod kavramını devre dışı bırakıyor. Şimdi konfortla deneyeceğim. Bakın patinaj çek. Bakın bu modda neredeyse hiç patinaj çekmedi. Hemen hemen aynı kaldırdım. Şimdi bir daha arka tarafa bu sefer sportla deneyeceğim. Bakın konfortta patinaj denemedi bile. Yani pedal tepkisi o kadar az geldi ki. Şimdi sportta. Gördüğünüz üzere sport da bu şekildeydi. Perso'yu göstermeme gerek yok. Perso'da önemli bir şey yok çünkü. Direksiyonun ağırlaştığını şu an ben hissedebiliyorum. Siz hissedemeyebilirsiniz. Şimdi Race modunu açtığımda göstergeye e, R S firmware'i attığımız için bu şekilde görünüyor. Normal şartlarda sizde bu şekilde görünmeyecektir bu yazılım güncellemesini yapmadıysanız. Gördüğünüz üzere A E B S ve diğer sürüş yardımlarını kapattığını bize uyarıyor. Direksiyon inanılmaz sertleşti. Şu tarafa doğru bir daha yapacağım. Race modu evet hepsinden daha agresif olan modu. Ee, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.